Uzun bir aradan sonra epeydir aklımda olan bir konuyla beraber tekrar karşınızdayım. Normal nedir? What is normal? Epeydir üzerine düşünüyorum. Selçuk Ener Akademi ile alakalı kurduğumuz bu Telegram grubunda da hatta stajyer arkadaşlara bu soruyu sordum. 380 civarında stajyerimiz var Telegram grubunda. Normal nedir arkadaşlar diye. Yani ortak görüş, genel kabul gören, yani içinde bulunduğun toplumca genel kabul gören davranışlar bütünü olarak cevaplandırdılar diyebilirim. Genel olarak cevaplar bunun etrafına dönüyordu. Peki şimdi aynı soruyu size soruyorum. Normal nedir? Biz neye normal diyoruz? Hangi normaller üzerinde yaşıyoruz? Hangi normaller hayatımızı şekillendiriyor? Hangi normallerin peşinde gideceğiz, koşacağız diye ya da hangi normaller içerisinde kalalım, aman dışarıya taşmayalım diye birçok şeyden kendimizi uzak tutuyoruz, mahrum bırakıyoruz aslında. Normal, sanıldığı gibi genel kabul gören, aşırıya kaçmayan, asgari yeterliliğe sahip davranışlar bütünü değildir arkadaşlar. Normal hoşumuza gidendir. Normal bizi üzmeyendir, yormayandır. O yüzden normalin içinde aşırılık olmaz. Ama insan hep aşırıya hasret, aşırıya hayrandır. Herkes eve kaçarken yağmurlu ve gök gürültülü şimşek çakan bir akşamda Edison dışarı çıkmasaydı, o anormalliği göstermeseydi şu an bu videoyu çekecek elektriğe bile sahip olmayacaktık. Aynı şekilde Alexander Graham Bell. Yine Arşimet ona keza, Newton. Bu insanlar da eğer normal davransaydı, yani etrafınca normal karşılanmış olsalardı şu an birçok buluştan mahrum kalacaktık. Normal kabul görür, göze batmaz, tehlike olarak atfedilmez ama normal hayran olunan, hasret olunan değildir arkadaşlar. O yüzden siz normallerinizin dışına çıkabildiğiniz ölçüde size bir garip, bir anormal davranıyor, bir değişti, bir acayip demedikleri sürece kendiniz için önemli adımlar, önemli sıçrayışlar yapmıyorsunuz demektir. Kimse asgari ücretle çalışan, sabah işe giden, akşam işten eve gelen bir insanı hatırlamıyoruz arkadaşlar. Çünkü siz normalsiniz. Okulda orta sıralarda oturup, ortalama bir puan alıp, ortalama bir dereceyle mezun olup, sonrasında üniversite sınavından çıkıp, ortalama bir üniversitenin ortalama bir bölümünde okuduktan sonra ortalama bir KOBİ'de işe girip 25 sene çalışıp emekli olduğunuz bir hayat normal kabul edilir. Niye? Etliye sütlüye karışmadığınız, aşırıya kaçmadığınız, çılgınca davranmadığınız, şaşırmadığınız ve şaşırtmadığınız bir hayat yaşarsınız gidersiniz. Arkanızdan sizi kimse hatırlamaz. Şu an adını telaffuz ettiğimiz Edisonlar, Newtonlar, Arşimetler, Einsteinlar olamazsınız.
Hayalleriniz kadarsınız, sahip olduklarınız kadar değil ve insan hayalleriyle mutlu olur, gerçekleriyle değil. Hayallerinizin peşinde giderken mutlu olursunuz. Hayallerinize ulaşma çabanızla mutlu olursunuz. Tıpkı Mecnun'un Leyla'ya kavuşma mutluluğu gibi. O yüzden normal nedir diye düşündüğüm zaman normal genel kabul gören şeyler değil. Normal hoşunuza giden şeyler. Yani birinizin yakınında bulunan insanları ya da herhangi birisini anormal diye tabir ettiğiniz bir davranışta bulunduğunda hoşunuza gitmez. Deli dersiniz, çılgın dersiniz, şaşırmış dersiniz. Bu da bir değişti dersiniz ama normal demezsiniz. Çünkü niye? Sizi şaşırtan, hoşunuza gitmeyen, garip gelen bir davranış sergiliyordur. O yüzden insan normale meyilli ama anormale hayrandır. Hayatınızda da alacağınız tüm kararlarda insanların normallerine uygun davranma eğiliminde olduğunuz ölçüde mutsuz olacaksınız. Çünkü içinde bulunduğunuz normal, yani aldığınız kararın insanlarca normal karşılanmasından bahsediyorum. Ve bu sizi zaman zaman mutlu etmeyebilir. Ve peki siz mutsuz olduğunuzu hemen o anda anlamayacaksınız. Aldığınız kararların sizi hayatınızda nereye sürüklediğini, götürdüğünü fark ettiğiniz zaman aradan uzun zaman geçmiş olacak. Ve oraya kadar, o farkına vardığınız noktaya kadar yaptığınız, aldığınız tüm kararlar, gerçekleştirdiğiniz tüm eylemler bir anlam ifade etmeyecek. Bunların hepsi bilinçaltınıza düşen bir damla misali mutsuzluk olarak birikeceklerdir. O yüzden siz yaşadığınız normal hayatın aslında çok da normal olmadığını anladığınızda bir dönüşüm, bir değişim içerisine gireceksiniz. Peki değişim nedir? Değişmek nedir? Bu da normal nedirden sonra sorduğum ikinci soruydu aslında. Ve değişmek nedir? Değişmek iyi midir? Kötü müdür? Değişmek normal midir? Gibi iç içe geçmiş birden fazla sorunun cevabını da içinde barındırıyor bence. Ama bu videonun konusu olmayacak. Bir merhaba videosu olsun istedim bu arkadaşlar. Normal nedir? Sıradaki video belli olduğu üzere değişmek nedir olacak? Değişmek nedir? İnsan neden değişir? İnsan neden değişime ihtiyaç duyar? Yoksa değişmek aslında bizatihi kendisi normaldir de değişime direnmek mi anormaldir? Peki değişmeyi insanlar nasıl algılarlar? Sizdeki değişim ya da bir başkasındaki değişimi biz nasıl görürüz? Bunu kabul edebildiğimiz ölçüde mi normal ve güzel karşılarız? O zaman değişmek nedir? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Özledik. Görüşmek üzere.